Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle birazcık yaklaşayım. Gördüğünüz gibi çok beklediğiniz, kanka gel. Çok beklediğiniz e, bir video. Ne videosu? Yurtdışı abur cuburları. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane doğru saydım galiba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet yedi.
sekiz. Şimdi saymadım.
Sekizinci de mi var?
<laughs> Evet.
Sakızı saydım oğlum.
Saydın mı?
Saydım.
Tamam. <laughs> Ee, arkadaşlar bugün bunları deneyeceğiz. Yurt dışı abur...
Rüzgar esiyor.
Evet. Prodüksiyon müthiş. Ee, evet. Tanıyorsunuz. Tanıyorsunuz. Ata. Kendisi kanka hoş geldin videoma bu arada.
Hoş bulduk.
Bu abur cuburlarının bazıları, bazıları onun, bazıları benim. Ee, bunları nereden aldık? Yunanistan'dan. Çok bir açıklama yapmayacağım. O zaman hazırsanız başlıyoruz. İlk önce ne deneyelim kanka? Şunu deneyelim mi?
Deneyelim kanka sade bir şeyden. Gösterelim ekrana. Şöyle arkadaşlar.
Dur bekle. Yakınlaştırayım. Şöyle. Sticks.
Krakerimiz var.
Sticks. Sticks. Salt yazıyor arkadaşlar. Tuzlu.
Tuzlu Samos'tan getirdim ben.
Çok tuzlu. Çok. Oğlum yer verme lan. Buyur kanka dene. Dur ben de bir alayım.
Oğlum bunun ucu niye böyle? Ucunu kapatmışlar. Kesin sade Kraks gibi bir şey düşünüyorum.
Arkadaşlar bildiğiniz kraker. Ül, marka vermeyeyim de. Bildiğiniz Türk krakeri. Yok lan daha çıtırmış.
Daha çıtır, daha çıtır. on üzerinden sekiz buçuk veririm.
Evet arkadaşlar her denediğimiz üzere her denediğimiz abur cuburlara on üzerinden puan vereceğiz. Sen sekiz buçuk mu?
sekiz buçuk.
Ben buna altı veriyorum.
İyi bence ya.
Beğenmedim. Arkadaşlar şunu koyuyoruz.
Şu boyutta bir Türk krakerinin içinde bu kadar çok kraker olmaz yalnız ha. Daha fazla var.
Fazla konuşan. Burada göreceğiniz üzere bir cips bir euroymuş. Ben ilk önce bunu deneyeceğiz.
Bu da aynı marka.
Aynı marka mı?
Aynı marka.
Jumbo. Ne yazıyor? Barbekü yazıyor. Açıyoruz.
Bunu ben getirdim Samos'tan. Nasıl kokuyor?
Güzel kokuyor.
Biraz garip kokuyor yani. Benim tarzım değil.
Ben barbeküye bayılıyorum. Tüm barbekü cipslerine bayılıyorum.
Deneyelim.
Arkadaşlar yine reklam vermeyeyim de. Bir saniye. Üçgen cips. Türkiye'de de var. Ama reklam...
Hmm.
Aşırı güzel.
Kanka aşırı iyi.
Ben on üzerinden altı veririm.
Sen barbeküsü çok sevmiyorum ben.
Ya ben bar- barbekü hayatımda yemedim de. Çok beğenmedim bunu.
Arkadaşlar aşırı iyi. Aşırı aşırı iyi.
Zorunda olursam yerim. Bitireyim şimdi, ısırdım ya sonunda benimkini.
Çok beğendim.
Ya. Sanki bu çürümüş peynir gibi bir şey ya.
Va üstünde barbekü yazıyor. Yok lan barbekü.
Şimdi bunu deneyelim bence.
Bildiğin barbekü tadı geliyor.
on üzerinden kaç veriyorsun sen o cipse?
Ha?
Ben altı dedim ya.
Ben dokuz veriyorum.
Bunu deneyelim şimdi. Ben açayım mı?
Arkadaşlar bu cheese peynirli.
Ben açayım, ver.
Bu da bir euro.
Aynı marka çünkü.
Açsan inşallah.
Açtım.
Dur şöyle şuradan açsan. Neyse boşver. Deniyoruz.
Açtık.
Ben bu arada peynirli cipsleri çok sevmiyorum. O ayak kokan bilirsiniz.
Şöyle.
Oğlum aynı.
Aynı değil.
Vallahi aynı cips. O değil de burada niye free yazıyor? Ücretsiz mi aldın?
Aa. Gluten yok içinde.
Ha.
Gluten free yazıyor. Gluten yok.
Okumadım.
Glutensizmiş. Yüzde yüz de doğalmış.
Arkadaşlar ben bunu beğenmedim.
Ben de altı veriyorum buna ya, diğeri gibi.
Ben buna yedi veriyorum.
Al. Onu ortaya kaldır.
Sen altı, ben yedi verdim. Hoppa.
Ben sade severim.
Bir saniye arkadaşlar. Buradan barbekü alalım.
Kanka şimdi şunu şunu en son mu deneyelim? Bu sakız çünkü çiğnememiz lazım. Bu sakızı en son deneyeceğiz.
Olur.
Şurada dursun bu.
Bu benim aldım.
Bu ne?
Bunun adı ya Sticks şey e, uzun.
Ee, patates cipsi. Bildiğiniz patates kızartması işte.
<laughs>
Restoranlarda yediğimiz. Ama biraz daha küçük galiba.
Ama ama şunu söyleyeyim, kabı çok iyi.
Evet.
Bir saniye şunu bitireyim.
Kanka dışı çıkarılabilir yapmışlar. Şöyle dışını çıkarabiliyorsun.
Ha, çıkarma çıkarma.
Dış etiketini çıkarabiliyorsunuz. Onu fark ettim.
Oha.
Benim aldıklarım bitti bu arada. Kanka o ne? O ne? O ne? Bir dakika bir dakika bakmam lazım kanka.
Kanka aşırı iyi bir şeye benziyor. Şöyle arkadaşlar.
Bu ne lan?
Çubuk.
Çok iyi. Ben bunlardan görmedim hiç ya. Büyük marketlere girdim görmedim.
Salt yazıyor ama hiç tuzlu değil. Kupkuru bir şey ama çok güzel değil mi?
Ben bu kabı ilk gördüğümde noodle sandım yalnız ha.
Bunu var ya ketçapla bir yersin.
Bu arada harbiden ketçap mayonez yakışır buna.
Bayağı yakışıyor.
Yok tuz var ama kendini fark ettirmiyor.
Bu arada şunu söyleyeyim. Yediğimiz en iyi cips bence barbeküydü. Bu da ikinci. Bana göre.
Bu ikinci.
Kaç puan veriyorsun kanka?
Bana göre de birinci barbekü ya. Buna mı?
Aha.
on üzerinden sekiz buçuk veriyorum.
Yani çok kötü de değil, çok iyi de değil.
Bu barbeküyü geçemez. O yüzden ben de sekiz buçuk veriyorum. Barbeküye dokuz vermiştim.
Arkadaşlar bir dakika.
Bir saniye.
Çok iyi arkadaşlar yalnız.
Başla. Arkadaşlar biraz tatsız bir olay yaşadım. Neyse boş verin. Ben bir tane daha yiyeyim bunu.
Kanka bir tane değil kaç tane alıyorsun? Neyse bunu kapatalım.
Güzelmiş aga.
Güzelmiş. Bir dakika.
Şunu